Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Hametan kremin cilde faydaları nelerdir? Hametan krem ne işe yarar? Birçok cilt problemine iyi gelmesiyle bilinen Hametan krem, iltihaplanmaların kurutulmasında, kanamanın durdurulmasında ve sivilce tedavisinde kullanılmaktadır. Bitkisel bazlı bir ilaç olan Hametan krem, Kuzey Amerika'da yaygın olarak yetiştirilen cadı fındığı bitkisinden elde edilmektedir. 1. derece yanıklara, sinek böcek ısırıklarına ve açık yaralara sürüldüğünde ağrı ve acıyı hafifleterek yaraların daha çabuk tedavi edilmesini sağlamaktadır. İçerisinde paraben ve petrol olmadığından dolayı da herhangi bir yan etkisinin olmadığı belirtilen kremi kullanırken göz ve ağza kaçırmamaya dikkat edilmesi önerilmektedir. Hametan krem faydaları nelerdir? Neredeyse her türlü cilt problemlerine karşı etkili olan Hametan krem, doğal ve bitkisel malzemelerden üretilmektedir. Cadı fındığı bitkisinden elde edilen krem, sivilce oluşumu, yanık, cerrahi müdahaleler sonrası oluşan yaralara uygulanabilen ve ağrıların kısmen dinmesine, yaranın daha çabuk geçmesini sağlamaktadır. Hametan kremin cilde olan faydaları şöyledir. Yara izlerinin geçmesini sağlar, yatak yaraları, açık yaralar ve ameliyat yaralarına iyi gelir, iltihap kurutucudur, sivilcelerin daha çabuk tedavi etmesine yardımcı olur ve sivilce izlerinin geçmesini sağlar, yanıkların geçmesine yardımcı olur, cilt rengini eşitleyerek ciltte oluşan koyu lekelerin geçmesinde etkilidir. Güneş yanıklarına iyi gelerek yanık acılarını dindirir, aşırı kuruyan ve çatlayan ayaklara sürüldüğünde ayakların nemlenmesini ve kuruluğa bağlı olarak ortaya çıkan topuk çatlaklarının da kısa sürede tedavi edilmesini sağlamaktadır. Güçlü bir nemlendirici olan Hametan krem, el, yüz ve vücuda sürüldüğünde vücudun nem dengesini sağlamaktadır. Aniden kilo veren kişilerin vücutlarında oluşan çatlakların tedavi edilmesinde etkilidir. Sinek ve böcek ısırıklarına sürüldüğünde kaşıntı ve acıyı hafifletir. Tahriş olan cilde uygulanması durumunda Hametan krem sürülmesi önerilir. Hametan krem nasıl kullanılır? Hametan kremi kullanmadan önce herhangi alerjik bir reaksiyon göstermesi durumuna karşı doktora danışılması önerilmektedir. Hametan kremi kullanmadan önce sürülecek bölgenin temizlenip yıkanması ardından kremin uygulanması önerilmektedir. Pişik tedavisinde Hametan krem, bebeklerin huzursuz olmasına neden olan ve canlarını acıtan pişiye karşı Hametan krem kullanılması önerilir. Doktora danışarak sürülmesi önerilen krem, bebeklerin tenine ince bir tabaka halinde uygulanması gerekir. Pişik kızarıklığını ve acısını kısa sürede alan krem nohut büyüklüğünde uygulanmalıdır. Yara tedavisinde Hametan krem, güneş ya da herhangi bir nedenden dolayı yüksek ısıya maruz kalan ve bunun neticesinde yanık yaraları olan cilde uygulandığında yanık acılarını alarak kısa sürede izlerin geçmesine yardımcı olmaktadır. Ciltte meydana gelen isilik, sinek ısırığına da uygulanması cildin kısa sürede kendini onarmasını sağlamaktadır. Hametan kremin en etkili olduğu durumlardan biri de sivilceleri kurutması ve sivilce izlerini geçirmesidir. Hametan kremin yan etkileri nelerdir?
Piyasada bulunan diğer cilt kremlerine göre, daha az yan etkisi bulunan bir kremdir. Cildi hassas olan kişilerde ya da içerisinde bulunan maddelere karşı aşırı duyarlılığı bulunan kişilerde yan etkiler görülebilir. Bu yan etkiler ise, deri döküntüleri, yüz, dudaklar, dil ya da gırtlakta şişme. Bu belirtilerden herhangi biriyle karşılaştığınızda mutlaka uzman doktorunuza danışmalısınız. Hiçbir ilacı doktorunuza ya da eczacınıza danışmadan kullanmayınız. Unutmayınız ki, internet sitelerinde ilaçlar hakkında verilen bilgiler, bir uzmanın sizi muayene ederek vereceği reçetenin yerini tutmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.